Merhaba arkadaşlar, ben Salih Cantekin. Bugünkü videomuz bir design pattern videosu olacak, bir tasarım kalıbı videosu olacak. Normal şartlarda bu video serisine daha başka video eklemeyi planlamıyordum. Daha önce dokuz tane kadar, yanlış saymadıysam, dokuz tane kadar design pattern anlatmıştım. Bunlar da en önemli olarak gördüklerimdendi. Bu state pattern'i anlatmamda özel bir sebep var. Daha sonra state machine anlatacağım. Özellikle asenkron pro, C Sharp tarafındaki asenkron programlamada bolca karşımıza, yani karşımıza çıkmayan aslında ama arka tarafta işlerin nasıl döndüğünü e, anlamamızı sağlayacak olan bir yaklaşım oradaki state machine. Daha önceki garbage collector videosu altında bir yorum vardı, state machine ile ilgili bir video yapılabilir mi diye. Ben zaten aslında garbage collector'ı anlatırken state machine üzerinde ufaktan çalışmaya da başlamıştım hazırlık anlamında. State design pattern'i, state tasarım kalıbı doğrudan ilişkili değil aslında bizim state machine'imizle. Ama state machine'imiz design pattern olarak içinde state design pattern'i de kullanıyor. Bu tasarım kalıbını da kullanıyor. O yüzden state machine'i anlamak adına state tasarım kalıbını anlıyor, state design pattern'i anlıyor olmak biraz daha yardımcı olacak bize. Bu pattern de diğer birçoğu gibi behavioral kategorisinde, davranışsal bir kategoride. Dolayısıyla yaptığımız şey, yazdığımız kod anlamında bir değişiklik yapıyoruz. Bizim davranışımıza göre bir tasarım kalıbı oluşturmuş oluyoruz. State pattern'in temellerine şöyle bir kısaca değinecek olursak aslında bize anlattığı şey şu. Bir objemizin, Object Oriented Programming yöntemiyle oluşturulan bir objenin kendi iç durumlarını yine kendisinin statüsüne göre ilerletiyor olması. Örnek veriyorum, bir karakteriniz var. Bir futbol oyuncusu mesela, PlayStation oynuyorsunuz. Bir futbol oyuncusu, örnek veriyorum, yürür durumundayken, state'i yürüyorken mesela onun durumunu koşmaya çekebilirsiniz mesela. Run komutu gönderdiğimizi varsayalım ve koşmaya başladığını düşünelim. İşte içinde, yani karakterin kendi özellikleri içerisinde yürümekten koşmaya geçerken bir şeyler yapacaksa mesela state tasarım kalıbı burada bizim işimizi kolaylaştırıyor. Bunu bir şey olarak da düşünebilirsiniz. State'i olan her şey, eğer bu state'ler arasındaki sıra belliyse, bir order belliyse, yani bu state'ten buna, bu state'ten buna geçirilir deniyor ise ve bu state'ler arasında karmaşık işlemler de yapılıyor olabilir, başka işlemler de yapılabiliyor ama bunlar bir sıraya bağlıysa mesela burada state pattern'den bahsedebiliriz. Birazdan bir örnek yapacağız zaten, bir e, sipariş uygulaması yapacağız. Siparişimizin de bildiğiniz gibi state'leri olabilir. Mesela ne bileyim, yeni sipariş verdiğinizde işte o siparişiniz hazırlanıyor. Eğer bir yemek siparişi verdiyseniz pişiriliyor. Siparişiniz yola çıktı. Siparişiniz teslim edildi. Kargo durumları olabilir. Online yemek söylemişsinizdir. Onun durumları olabilir. Hiç fark etmez. Buna benzer bir örneği yapacağız. State pattern'in dediğim gibi state machine ile doğrudan çok sıkı bir bağlantısı yok ama state machine daha geniş bir kapsam içerisinde state pattern'i kullanıyor. State pattern'in bir, bir iki tane de hemen avantajından bahsedelim.
Esneklik ve geliş, genişletilebilirlik kazandırıyor bize. Çünkü birazdan da örneğini göreceğiz. Her bir state'imiz kendi içerisinde geliştirilebilir, bir esneklik sağlayabilir durumda olacak bize. Bunu bir linked list gibi düşüneceğiz state'leri birbirine bağlayarak. Bunun dışında kodun okunabilirliğini arttıracak tabii ki, bizim için bakımını arttırıyor olacak. Bakım yapmasının kolay olmasını sağlıyor olacak. Birlikte şimdi hep birlikte gelip bu state pattern'in, state design pattern'i nasıl işliyormuş bir örnek üzerinden inceleyelim. Şimdi işimize başlarken öncelikle bir tane interface oluşturarak başlayalım. Bu arada ben şu GitHub Copilot'ı iptal edeyim. Bir tane interface oluşturarak başlayalım ve bunun adına mesela iOrderState diyelim. Ben bir siparişimin durumunu bu interface üzerindeki metodlar ile yöneteceğim. Mesela next diye bir metod vereceğim bu arkadaşa. Buraya bir tane order nesnesi göndereceğiz. Bunun dışında bir tane de önceki olsun mesela. Previous olsun. Bu da order alsın. Order nesnemiz henüz yok ama onu yaratacağız birazdan. Bir tane de mesela işte print status ya da ne bileyim mesaj at, notifike et, bir yere haber gönder vesaire gibi bir şey olabilir bu. Bunun çok e, bir şey yok, önemi yok. Sadece ben o, bunlar ikisi dışında başka bir metod olsun diye koymuş olalım bunu. Bunun dışında şu order class'ını bir yaratalım. Diyelim ki benim bir tane order class'ım var. Bu arkadaşın içerisinde bir tane bu interface'in olduğu iOrder state'im var benim. State tutuyorum bunun içerisinde. Bu public olduğu için şöyle getter'ımızı, setter'ımızı ekleyelim. Bunun dışında mesela bu arkadaş constructor'a sahip olsun bir tane. Birazdan dolduracağız içini. Ee, şurada da mesela public void next state isminde bir metodumuz olsun. Tamamen bizim buradaki order state'imizin içindeki next metodundan şu an bağımsız. Bir tane de mesela önceki duruma set ediyor olacağımız previous state olsun. Bunun da içini şöyle boş bırakalım. Bir de işte print status olsun. Public void print status olsun mesela. Print order state diyelim bunun adına. Print order state. Bu arkadaşın şey almasına gerek yok çünkü zaten içeride bir state'imiz var. Şimdi mesela ben diyeceğim ki bu sipariş, yani bir sipariş nesnem var benim. Sipariş nesnemin bir sonraki aşaması var, bir önceki aşaması var. Şimdi siparişlerimizin şeyleri olduğunu düşünelim. Mesela neler vardır? Mesela teslim edildi, değil mi? Şöyle hatta notlar alalım şuraya. Mesela teslim edildi tabii ki en son aşaması da mesela yeni sipariş diyelim. Onun dışında mesela işte işleniyor, hazırlanıyor.
Onun dışında ne olabilir mesela? Yolda, gönderimde. Değil mi? Mesela kargo olabilir, bu yemek siparişi olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bunun dışında teslim edildi olabilir, değil mi? Şimdi mesela bunlar bizim statülerimiz olacak. Biz bu statüleri, yani bu state'leri kullanıyor olacağız. Bunlar üstünden gidelim mesela. Bir tane interface'imizin olduğunu düşündük. Bir tane de siparişimiz var ve siparişimiz şu arkadaşları barındırıyor olacak. Statü olarak bunlara sahip olacak. Siparişi yeni teslim et, yani yeni sipariş oluşturmuş olabiliriz. Siparişimiz hazırlanıyor olabilir. Yolda olabilir ve teslim edildi olabilir diye düşünüyoruz. Şimdi bu order state üstünden mesela yeni state'ler oluşturalım. Mesela işte new order diyelim. Hani yeni sipariş verildiği için buna diyelim ki bir tane class'ımız, hatta record da olabilir, bunlar değişmeyecek çünkü. New order diyelim. Yeni bir sipariş yaratıyorum bundan. Yeni order state aslında, yani buna şöyle new order state diyelim. I order state'ten türeyecek bu. Ve içinde zaten metodları olacak. Şimdi bu metodlar ne yapacak? Mesela şöyle implement interface diyelim. Şimdi bunların içinde hatırlıyorsanız next, previous ve print status diye metodumuz vardı. Mesela şuna direkt şey diyebiliriz. Ee, işte ne bileyim, order is placed diyelim. Sipariş verildi. Peki next'i ne olacak? Previous'u ne olacak? Şimdi mesela previous'u, yani sipariş oluşturulduğundan önce bir tane şeyimiz yok. O yüzden mesela bunun bir önceki statüsü olmadığı için mesela diyelim ki yolda ve gönderimde şu anki statüsü. Bunun öncesini biliyoruz. Bu sonrasını biliyoruz. Bu. Birbirine bağlayabilirdim ama ilkin, yani şu state'in, şu yeni sipariş state'inin benim bir karşılığı yok sistemimde. O yüzden buraya şey diyelim mesela. And this is the initial state. Hani bunun zaten öncesi yok. Next ne olacak peki? Yani bir sonraki aşama, new state'ten sonra bir sonraki aşamamız mesela processing olsun, tamam mı? İşleniyor olsun. Şimdi bana gönderilen order'ın state'ine diyeceğim ki new processing state diyelim. Şimdi bu processing state'i burada oluşturalım. Diyelim ki bana bir tane record lazım. Yeni bir tane şeyim olacak. Processing state'im olacak. iOrder state'ten alacağım. Bunu da burada da şimdi bu arkadaşın içeriğini dolduracağız. Mesela buradaki şeyimiz neydi bizim? Artık şuradayız. Şimdi öncesi yeni sipariş, sonrası yolda ve gönderimde. Bunu bir yaklaşım olarak düşünün. Aynı şeyleri, aynı metodları, aynı parametreleri göndermek vesaire yapmak zorunda değilsiniz. Bu adı üstünde behavioral bir kategorisi. Önemli olan buradaki bu yapıyı bir şekilde kurup bu şekilde çalışmasını sağlamak. Metod isimleri, interface isimleri çok önemli değil. Ben diyorum ki processing state'in, benim böyle bir state'im var. Bu arkadaşın içerisinde mesela previous'ta bu order'ın state'ini, bana gönderilen order'ın state'ini new order Order state yapacağım. Değil mi? Yani şu statüye geçtiği zaman önceki state'i bu olacak. Bu arada bunlar da paslanabilir tabii ki. Yani hani buraya bir önceki state'i parametre olarak vesaire de gönderilebilir. Ama biz şu an dediğim gibi toplamda ne çıktı elde edeceğiz ve bu çıktıyı elde etmek adına nasıl bir şeyler yapabiliriz, onları görüyoruz. Şu print status'ü kopyalayalım şuradan. Order is placed demiştik. Order is being processed diyelim ona da. Şu anda siparişimiz hazırlanıyor, işleniyor, neyse artık. Bir sonraki state'imi de biliyorum artık mesela. Order state'im benim bir sonraki ne olacak? Bakıyorum listeye. Yolda gönderimde. On the way mesela diyelim ona da. New on the way state diyelim mesela artık. Yola çıkmaya hazır. O zaman bunu da yaratalım şöyle. Record on the way state, I order state. Şunun hemen implement the interface diyelim. Artık şuradayız. Yolda gönderimde. Bunun bir öncekisi var. Bir sonrakisi var. Sonrakinin ne olacağını, şu yanlış bir şeyler olmuş. Şöyle bir düzelteyim orayı hızlıca. Bunun bir sonraki order state mesela artık şurada yoldaydık biz. Bir sonrakinde teslim edildi. Deliver diyelim mesela. Delivered state. Bundan oluşturacağız bir tane. Öncekini de biliyorum. Order state'im benim new uh, processing state. Uh, şurada da yine şöyle bir şey söyleyelim. Order is delivered diyelim. Siparişimiz teslim edildi. Uh, bir de bu arada, ha pardon, is on the way olacak bu. Bir sonraki siparişimizi oluşturalım. Record oluşturalım bir tane hemen. I order state'i alalım. Implement interface dedim. Şurada şeyi söyleyebiliriz. Order is delivered diyelim. Sipariş teslim edildi. Şurada bir öncekini biliyoruz bunun. Order state bir öncekisi neydi şurada? Yolda gönderimde on the way'di. New on the way state dedik. Bir sonraki yok bunun artık. Mesela buraya öncekinde initial demiştik. Başlangıç durumu zaten bu. Bunda da şey diyebiliriz mesela. Bu en son yani this is the final state diyebiliriz mesela. Şimdi benim sipariş durumlarım oluştu. Bakın, her bir sipariş durumunu ayrı bir nesne olarak ele aldım. Az önceki avantajlardan bahsederken bunun bir avantaj olduğunu, esneklik, geliştirilebilirlik kazandırdığını söylemiştim bize.
Her biri kendi içerisinde halledecek bütün statülerini. Belki burada bir şart olacak. Örnek veriyorum. İşte order'ın bir property'si var belki ve bu order'ın property'sini kontrol edip bu state'i değiştirecek. Order'ın başka bir property'si başka bir değere sahipse böyle bir şey yapacak. Yine son aşamada mesela next'i çağırdığında belki burada mesaj basmayacak da baş order'ın bir alanından okuduğu veriyle beraber bir e-mail atacak belki. Hiç fark etmez. Bizim buradaki amacımız bu durumları bir şekilde birbirine bağlamak. Biraz chain of responsibility şeyine benziyor, paternine benziyor. Hatırlarsanız şurada videosunu çekmiştim. Burada da böyle birbirine bağlamış oluyoruz. Bunlar arasında çünkü bir sıra var. Ben burada bir sıra belirledim. Dedim ki yeni durumuna geçecek, işleniyor durumuna geçecek, yoldaya geçecek ve sipariş bitti. Yarın diyelim ki araya başka bir tane statüs ekledik mesela. Şu ikisi arasına, yani yolda ile işleniyor, işleniyor arasına bir statü eklemek durumunda kaldık. Mesela diyelim ki işte problem oluştu diye bir statü olsun, atıyorum, tamam mı? Şimdi ben mesela gelip delivery state'te veya buradaki new order state'te bir değişiklik yapmama gerek yok. Ben bu ikisi arasına ekleyeceğim ya. Bunun next'ine, yani şu processing next'ine artık yeni metodumu ekleyeceğim. Hatta belki order fail ederse ekleyeceğiz buraya mesela. Diyeceğiz ki order şöyle şöyle olmuşsa fail'a geçsin. Order bir şey bir şey olmamışsa bir şey olsun, işte fail'a geçmesin. On the way state'ine geçsin. Mesela bu tarz şeyleri de kendi içerisinde yürütebiliriz. Hangi aralığa geliyorsak, benim yeni ekleyeceğim kayıt hangi iki sta- e, statüyü etkiliyorsa sadece o ikisi arasında değişiklik yapacağım. Dolayısıyla değişiklik de değil de geliştirme yapıyor olacağız belki. Gelişmeye açık, değişime kapalı kodlar yazmış olacağız. Mesela bir order sipariş edildiği zaman, yani oluşturulduğu zaman artık ben bunun mesela şeyini bilebilirim, değil mi? Mesela benim state'imin ne olacağını bilebilirim. Ne olacak? New new order state olacak. Mesela bunu böyle söyleyebilirim. Doğrudan, doğrudan bu sipariş ilk oluşturulduğundaki basit durumu, e, ilk durumu böyle olacak diyebiliriz. E artık burada mesela next state içerisinde de bunları çağırabiliriz. State'in next metodu vardı. Onu mesela diyebiliriz ki şunu gönder, kendisini gönder. Şurada da previous metodumuz vardı. Burada bunu gönderelim. E burada da state'in zaten bir print metodu vardı hatırlarsınız. Onu göndermiş olalım. Böylelikle mesela şu an bir şey elde etmiş olduk. Dedik ki bizim state'lerimiz var. Bir siparişimiz var. Siparişi aldıktan sonra benim yapmam gereken, sistem içerisinde yapmam gereken tek şey bu arkadaşın next metodunu çağırıyor olmak artık. Her şeyi ben buradaki state üzerinden hallediyor olacağım ya.
Yani sadece yeni bir order, order oluşturup onun next metodunu çağırabilirim. Yani şurayı kapatayım mesela. Diyeyim ki yeni bir tane order'ım oluştu. Ben buna işte new order diyelim. Diyelim ki order'ın işte print status olsun, print state olsun. İlk metodumuzun, yani sipariş oluşturulduğunda bir çıktımızı alalım. Bunun dışında order artık nokta next diyebilirim mesela. Şimdi bakın, bu next metodu bir şey olduğunda çağrılabilir. Örnek veriyorum, bir event driven mekanizması kurmuşsunuzdur. Elinizde bir order nesnesi vardır ve işte order oluşturulduğu zaman database'de veya başka bir yerde bir event fırlatıyorsunuz. RabbitMQ'dan daha sonra bu event'i dinleyen bir consumer var ve o consumer bu order'ı alıyor. E şimdi bu order'ın sadece next state metodunu çağırması yeterli olacak herhangi birisinin bir sonraki aşamaya geçmesi için. Ondan sonra da mesela şey yazdırabiliriz. E, print deyip mesela şu anki order'ını yazdırabiliriz. İşte diyelim ki başka bir tane daha geldi. Yani bu metot bittikten sonra diyelim ki bir yere notification gönderdi. Başka bir şey oldu ya da mutfaktan haber geldi, dedi ki siparişimiz hazır usta. Birisi bu durumda yine sadece next state metodunu çağıracak ve işte istiyorsak bunu print edeceğiz bir şekilde. Şöyle console readline deyip şöyle çıktıyı da bekleyelim. İşte ben bu uygulamayı bir çalıştırayım mesela. <clears throat> Uygulama çalışınca bakın, yani siparişimiz oluşturuldu. Siparişimiz işleniyor ve siparişimiz yolda. üç tane statü tak tak tak. Şurası zaten en başta ilk çağırdığımda gelmişti. Print status order state dediğimde placed olarak geldi. Sipariş oluşturulmuştu. Ben iki kere de iki adım ilerlettim bunu. Bir, bir sonraki aşamaya geçtim. Bir ondan sonraki aşamaya geçtim. Yani order'ın mesela şu anki statüsü şurada. Diyelim ki şunu çağıran bir servis var. Mesela bu servisin şu anki statüsünü bilmesine gerek yok. Sadece bir önceki statüye mi dönecek, bir sonraki statüye mi geçecek, onu bilse yeterli olur mesela. Ne demiştim ben state'den bahsederken, state design pattern'den bahsederken? Durumlarına göre, state'lerine göre içinde, kendi içerisinde, bu nesnenin kendi içerisinde bir değişiklik yapılması gerekiyorsa bunlar çalışsın. Biz de burada bakın dışarıdan müdahale etmeden, yani sen şu statüse geçeceksin. Yani mesela burada ben şey yazabilirdim, if yazabilirdim. Mesela işte, e, işte if order'ın state'i diyelim var bir yerde. Eşit eşittir işte processing mesela. Böyleyse git bunun statüsünü bilmem neye çek falan da diyebilirdim mesela. Ya da bunun öncesinde buysa, bir önceki şeyi buysa, statüsü buysa, bir sonraki statüsü bu olsun vesaire diyebilirdim. Ama bunlara hiç gerek kalmadı. Ben bu state'leri ayırdım. Her bir state kendi içerisinde kendi işlerini halledecek.
Ve order mekanizması içerisinde, order metodu içerisinde bir sonraki state'e mi geçsin artık bu order, bir öncekine mi geçsin, ona karar vereceğiz. Dışarıdan bu order nesnesini kullanan arkadaşlar state'in sadece ilerleyip geriye gideceğini söyleyecek. Ama hangi state'den sonra hangi state geldiğine programcı olarak ben karar vereceğim. Çünkü zaten aslında istenen bu. Ne demiştik? İstenen de şurada. Yeni sipariş işleniyor, yolda veya gönderimde ve teslim edildi statülerimiz olsun bir sipariş için ve böyle bir yapı kuralım dedik. Bu çok kolay bir yapı oldu. Yani çok etkili bir yöntem bu. Birçok yerde kullanılabilir bu. Bunu şey olarak da düşünebilirsiniz. State'in olduğu her yerde. Örnek veriyorum, güncel mesela bilgisayar işlemcileri çok fazla yük yoksa mesela daha düşük hızdaki işlemci çekirdeklerini kullanırlar ki daha az elektrik tüketsinler. Ama mesela işte mesela oradaki state'imiz nedir bizim? Yük olup olmaması. Mesela yük altında iken ayrı çalışıyor bu sistem. Yük altında değilken ayrı çalışıyor işlemcimizin sistemi. Ya da cep telefonunuzu işte örnek veriyorum şarja takacağınız zaman eğer şarjınız ya da gece yatarken mesela işte alarm kurdunuz. Diyelim ki şarjınız yüzde ondan az, yüzde yirmiden az. Mesela o state'te cep telefonu uyarı verebilir size. Der ki yani sen şarja takmadan yattın telefonu, yatıyorsun ama yüzde on şarjın kalmış. Belki sabah uyandığında çok daha az kalmış olacak. Günü idare edemeyeceksin diyecek belki. Ya da tam tersi olacak. yüzde doksan dokuz şarjınız varken şarja taktığınızda ya zaten gerek de yok bunu doldurmaya diyecek belki. Bu state'lerin olduğu her yerde bu tarz bir pattern kullanılabilir. Bu videodan benim ekstradan söylemek istediğim başka bir şey yok. Dediğim gibi bu video bir giriş kapısı olsun bize. State pattern hakkında bilgi sahibi olmuş olalım. Çünkü ileride state machine'i anlatırken buralara da böyle dokundurmalar yapacağım. Bu videoya da referanslar vereceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan bir soru olursa bu videonun yorumlar bölümüne mutlaka bırakabilirsiniz onu. Ayrıca state machine ile ilgili sorularınız varsa yine isterseniz bu videonun altına, isterseniz de Discord sunucumuzdaki sohbet bölümünden veya soru cevap bölümünden ilgili sorularınızı bana iletebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da zil işaretine basın ki ben bir sonraki videoyu yüklediğimde mutlaka haberiniz olsun. Bu videodan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.